Selam arkadaşlar, bugün sizinle harika bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta bir kostüm 30 39 taşa düşmüş. Konuşamıyorum, özür dilerim. Ya bir dur. Buradan geliyoruz arkadaşlar ve şurada Sally Nani var. Bu sadece taşla satılan bir kostüm olduğu için bence daha çok değerli almam arkadaşlar. Bu yüzden ben Sally Nani'yi alacağım. İlk olarak kostüm efektlerine falan da bakalım sizlerle beraber. Şöyle girdik. Atış efekti değişmiş ama tam olarak ne olduğunu, yani içinde yüzü var sanırım. Öyle gördüm. Burada ultisinde de arkadaşlar şöyle bir şekilde baktığımızda bir helikopter uçuyor. Ve içinde Sally var. Böyle öldürme efekti yok tabii ki de. Çünkü destansı bir kostüm. Böyle bir kostüm arkadaşlar. Biz de bunu satın alacağız.
Gotta secure the bag.
Şöyle dükkana girelim hemencik. Burada Sally Nani'yi hemen alacağız. Ama bunu almadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Friends kostümünden bunların hepsi zaten elmaslı. Benim de zaten neden hiç kostümüm yoktu. Yani sadece Ender kostümüm vardı. Bu da iyi olacak. Buradan ben Sally Nani'yi aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Sally Nani şimdi seç dedim. Böyle
Stop whining.
efektleri de var. Buradan şimdi Nani'ye geleceğim. Nani neredesin Nani? Aha burada. Çok güzel bir kostüm gerçekten. Yani gördüğünüz gibi. Bunu bir 9 seviye yapalım. Ben bir ara oynarım, ne bileyim. <laughs> Gerçekten çok güzel bir kostüm böyle. Bunun şimdi arkadaşlar rozetlerini de bir takalım. Rozette ne yapıyor? Papyonunu düzeltip el sallıyor. Klasik. Buraya gelelim şimdi. Buraya da koyalım arkadaşlar onu. Şöyle şunu koyalım. Çok güzel profil simgesi var bu arada. Altı şöyle bir tane ne koyalım? Birinci koyalım. Buraya ne koysak? Nani destansıydı. Hemen destansıyı bulduk. Nani şurada güzel bir rozeti var. Buraya geldim. Şimdi burada da bir rozeti var.
Nerede acaba? Şuradaymış. Burayı yeşile dönüştürdük. Hatta ve hatta arkadaşlar, şurayı spike de yaptım ve çok güzel bir şekilde kostümümüzü almış olduk. Şöyle getirelim. 505 kupadaki Nani gerçekten. Bu arada dur la. Yeni menü diyor. Her şey bunlar. Tamam. Neyse arkadaşlar, son durum böyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.